Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu şekilde şuraya yazalım. Çoklu regresyon modellerinde modellerinde ortalamadan sapmalar, yani ortalamadan sapmaların formülleri gibi düşünebilirsiniz. Yani ortalamadan sapmalar yoluyla çözüm gibi de değerlendirebilirsiniz. Videoya başlamadan önce hepinizden ricam en azından bir beğeni, kanala abonelik ve böylece ücretsiz katıl olmadan e, yeni videoların gelmesini sağlayabilirsiniz. Evet, devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar, çoklu regresyon modellerinden kastımız neydi? Hemen bir örnek yazalım şuraya. Y eşittir B sıfır tahmini, B bir tahmini x bir ama B iki tahmini x ikiyi de unutmuyoruz. Tabii burada önemli olan Y yazdığımıza göre şuraya bir de E koymayı unutmuyoruz. Yani Y tahmini de E gidiyordu. Şimdi ortalamadan sapmalar dediğimizde ne yapıyorduk? Onu bir hatırlayalım. Bunların toplamlarını alıyorduk. Yani toplam B sıfır artı şurası neydi? B bir dışarı çıkıyordu, toplam x bir. B iki dışarı, toplam x iki artı toplam E diyorduk. Toplam Y kalsın burada. Bununla ilgili bir sorunumuz yok. Toplam B sıfırın n çarpı B sıfır tahmini olduğunu söylemiştik. Bunun neden olduğunu daha önce belirttik ama hatırlamayanlar varsa i eşittir mesela birden üçe kadar beşleri toplayın dediğimizde ne demekti bu? İ eşittir bir için beş yaz topla. İ eşittir iki için beş yaz topla. Kaça kadar? üçe kadar. İ eşittir üç için beş yaz topla. Yani üç çarpı beş. Sonuç itibariyle şu ikisinin çarpımı oluyor. Burada da n'e kadar olduğu için i eşittir birden n'e kadar olduğu için n çarpı B sıfır geliyor. Geçtik bunu da. B bir tahmini toplam x bir, B iki tahmini toplam x iki artı toplam e'nin de toplam e'nin de sıfır olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Bunun sebebini de nasıl belirtmiştik? İşte gözlem değerlerimiz vardı. Bu gözlem değerleri arasında bir tahmini regresyon doğrusu vardı. Bazı e değerleri, hata terimleri doğrunun üstünde, bazıları altında kalıyordu. İşte öyle bir yerden geçiyordu ki tahmini regresyon doğrusu. Bu e'lerin, hata terimlerinin toplamı sıfır olacak şekilde demiştik. Hata terimleri toplamı sıfırdır. Bunu da geçtik. Sonra ne yapıyorduk? Ortalamadan sapmalarda bir ortalama bulmamız gerekiyor. Onun için hepsini gözlem sayısına bölüyorduk. Kaç tane ise ona bölüyorduk. Bölelim. Bölelim. Y'lerin ortalaması oldu. N'ler götürdü. B sıfır şapka. B bir tahmini X'lerin ortalaması oldu. B iki tahmini x ikilerin ortalaması oldu. Şimdi elimizde şöyle bir denklem var. Şöyle bir denklem var. Bir de ne var? Şu var elimizde.
Ortalamadan sapmalar ya da diğeri normal denklemlerde hep mantık aynıydı. Hata terimleri, kareleri toplamını, yani E I kareleri toplamını minimum yapan yöntemdir diyorduk. Hata terimleri kareleri toplamını bulacağız. Peki bunu nasıl yapacaktık? O zaman E'yi bulmam lazım. Yani şuna bir numaralı denklem dersem, buna da iki numaralı denklem dersem, birden ikiyi çıkardığımda y eksi y tahmini eşittir B sıfır eksi B sıfır. Hatta bunu da göstereyim ki siz neyin gittiğini görün. B birler parantezinde x bir eksi x'lerin ortalaması, x birlerin ortalaması ve B ikiler, B iki tahmini x ikilerden x ikinin ortalaması şeklinde denklem buluruz. Bunlara da isimlendiriyorduk. Nasıl isimlendiriyorduk? Küçük y diyorduk şuna. Burası gitti zaten. B bir tahmini küçük x bir. Küçük x'i gösterirken şu köşesine bir çeltik atıyorduk. B iki tahmini küçük x iki diyoruz. Tabii şurada çıkardığımız zaman bir de e geldi, unutmayalım. Yani şuradaki e burada hiçbir şey olmadığı için burada e'ye denk gelecek. Artı e şeklinde bir üç numaralı denklem bulduk. üç numaralı denklemde aslında bulduğumuz şey nedir? E'nin ne olduğunu bulduk. E eşittir y eksi B bir tahmini x bir artı B iki tahmini x iki, küçük x iki. Bunu da gelip yerine koyalım. Yani buraya bir S diyelim. Toplam E'nin y eksi B bir tahmini küçük x bir artı B iki tahmini küçük x iki olduğunu söylersek, bunun da karesi. Bu işlemi yapalım hızlı bir şekilde. Birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci, yani nedir o? B bir tahmini küçük x bir y artı iki çarpı B iki tahmini küçük x iki y, yani birinci ile ikinciyi çarptım, artı ikincinin karesi. Yani ikincinin karesi ne? Şuradaki ifadenin karesi. Burayı da hızlı bir şekilde mi alalım ya da neyse bir kere daha yazayım ben bunu. B bir tahmini x bir artı B iki tahmini x ikinin karesi diyelim. Ve tamamını şu şekilde şunu şunu birleştirelim. Kapatalım. Evet, şuradan ikinci kısmı da açarak devam edelim. Y kare dedik. iki B bir tahmini küçük x bir y artı iki B iki tahmini küçük x iki y dedik. Şimdi burada ne var? Birincinin karesi yine x bir kare artı birinci çarpı ikincinin iki katı, yani B bir tahmini, B iki tahmini, x bir, x iki artı ikincinin karesi. B iki kare küçük x iki kare. Evet, toplam sembolünü de hepsinin içine dağıttığımız zaman bildiğiniz gibi toplam sembolü nasıl dağılıyordu? Y'ler içeride, x'ler içeride, sayılar ve parametreler dışarı. Bu şekilde.
x bir y artı iki tane b iki x iki y artı b bir tahmini kare x bir kare iki tane b bir tahmini b iki tahmini küçük x bir x iki artı b iki tahmini kare küçük x ikinin karesi. Şimdi burada kaç ifade var? bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ifade var. Ve buradan ne anlıyoruz? Bu altı tanesini biz istediğimiz o B bir, B iki ve B sıfırı bulmak için kullanacağız arkadaşlar. Tabii B sıfır burada olmadığına göre S'nin öncelikle B bire göre türevini buradan alacağız. B bir tahminiye göre türevini. Hemen alalım. B bir yoksa sıfır yazıyorduk. sıfır. Yani Y'de olmadığı için sıfır türevi. Şurada eksi iki tane toplam küçük x bir y. İkinci de yok. Gör, üçüncü de yani şurada da yok. üç numarada. iki numara, bir numara şuraya yazalım. dört, beş, altı konuşurken rahat olsun. üç numarada B bir yok. dört numarada B bir var. Türevini alıyorum. iki tane B bir tahmini toplam küçük x birin karesi artı beş numarada iki tane B iki tahmini toplam küçük x bir x iki artı altı numarada yine olmadığı için B bir eşittir sıfır diyoruz. Dikkat ederseniz yine hepsinin başında iki var ve bir tanesi eksili. O bir taneyi hemen sol tarafa alalım biz şu şekilde. Bir tane B bir tahmini toplam küçük x bir kare artı iki tane B iki tahmini toplam küçük x bir x iki. Arkadaşlar şu ikiler de sadeleştiği zaman gördüğünüz gibi şurası normal denklemlerinin birincisini bulmuş oluyoruz. Birinci, pardon normal demişim, ortalamadan sapmaların birincisi. Neden burada birinci, ikinci dedim? Çünkü diğerinde bir tane ortalamadan sapmalar burada bir denklemi vardı. Bir de şuradaki şu yıldız koyduğum sol taraftaki denklemi kullanıyorduk. Ama şu anda öyle bir durum yok. Burada şurada yeni bir denklem. Şuna da yıldız koyalım. Bu denklemi kullanacağız. Ve bunlara ek olarak, bunlara ek olarak hemen biraz daha küçülteyim şu ekranı. Şöyle biraz daha küçültüp biraz da yukarı alırsam şöyle. Heh, buraya da B ikiyi de sığdıralım. Yani B ikiye göre türevimizi de sığdıralım. S'nin B iki tahminiye göre türevini de aldığımızda göreceğiniz üzere hemen hızlı bir şekilde yapayım. bir numarada B iki yok, türevi sıfır. iki numarada B iki yok, türevi sıfır. üç numarada B iki var. Türevini aldım. Pardon, şu işlemi yanlış yapmayalım. iki tane toplam x iki y aldım. dört numarada B iki yok, sıfır. beş numarada var. iki tane B bir tahmini toplam küçük x bir küçük x iki Artı B iki altı numarada da iki tane B iki tahmini toplam küçük x ikinin karesi eşittir sıfır diyoruz. Sıfırlarla işimiz yok. Hemen e, eksili olanı sol tarafa geçirelim. Şunu iki tane toplam küçük x iki y eşittir iki tane B bir tahmini küçük x bir küçük x iki artı iki tane B iki tahmini küçük x ikinin karesi. İkiler de gittiğinde bakın burada bir denklem daha geldi şimdi. Bir denklem daha geldi. Ona da bir yıldız koyalım. İki yıldız koyalım. Bir yıldız, iki yıldız, şu iki tane x y'lerin olduğu, x y'lerin olduğu, şu x bir zaten herhalde büyük ihtimalle yanlış yazmayalım. Şunlar x bir. Evet. x birler ve x ikinin olduğu iki tane denklem çıktı. Bu iki denklemle, bu iki denklemle zaten neleri bulabiliriz? Y'leri biliyoruz, x birleri biliyoruz. Toplamlarını aldığımız zaman, yani bize verilen şu sayıların olduğu yeri hatırlıyorsunuz. Yıllar, sonra işte x'ler, y'ler, yani x bir, x iki, y. Bu sayıları kullanarak toplam x'leri, ortalamalarını, küçük x'leri falan bulabiliriz. x iki, x birleri. Bunları bulduğunuz zaman onları gelip bu sayıları yerine koyduğunuzda B biri ve B ikiyi rahatlıkla bulabilirsiniz. B bir ve B ikiyi bulduktan sonra da ne yapıyorsunuz? Şu üç tane yıldızın olduğu yere bulduğunuz B biri ve B ikiyi getirip burada yerine koyuyoruz. Böylece x bir ortalamayı ve x iki ortalamayı da bildiğimiz için y ortalamayı da biliyoruz tabii ki. Sadece B sıfır ortalama kalıyor. Yani şu ortalama şurada sadece B sıfır ortalama. Bizim bildiklerimiz hangileriydi? B iki tahmini x iki kısmı şu biliniyor olacak. B iki x ikilerin ortalaması, x birlerin ortalamasını biliyor olacağız. Ve bunları zaten sol taraftan bulup geldik. E Y ortalamayı da biliyoruz. Tek bizim için önemli nokta şu B sıfır tahmini kalıyor ve üçüncü denklem olarak da bunu kullanarak ortalamadan sapmalarda, çoklu regresyon modellerinde ortalamadan sapmalar modellerini bu şekilde çözümleyebiliriz arkadaşlar. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olup böylece beğeniler gönderirseniz sevinirim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.